Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Lem'alar isimli kitabından hastalara bir teselli olan ve hastalıkların hikmetini anlatan yirmi beşinci lem'adan okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü deva. Ey hastalıktan şekva eden, şikayet eden biçare adam, çaresiz adam, hastalık bazılara ehemmiyetli, önemli bir definedir. Gayet kıymetdar bir hediye-i ilahiyedir. İlahi bir hediyedir. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir, düşünebilir. Madem ecel vakti muayyen değil, belli değil, Cenab-ı Hak insanı ye's-i mutlak ve gaflet mutlaktan, mutlak ümitsizlik ve gafletten kurtarmak için havf ve reca ortasında, korku ve ümit ortasında ve hem dünya ve hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Madem her vakit ecel gelebilir, eğer insanı gaflet içinde yakalasa, ebedi hayatına çok zarar verebilir. Hastalık gafleti dağıtır, ahireti düşündürür, ölümü tahattur ettirir, hatırlatır, öylece hazırlanır. Bazı öyle bir kazancı olur ki, yirmi senede kazanamadığı bir mertebeyi yirmi günde kazanıyor. Ez cümle, mesela arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin iki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki zat talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilmedim. Vefatlarından sonra anladım ki her ikisinde de ehemmiyetli, önemli bir hastalık vardı. O hastalık irşadıyla sair gafil ve feraizi, farzları terk eden gençlere bedel en mühim bir takva, en önemli bir takva ve en kıymetdar bir hizmette ve ahirete nafi ve ahirete faydalı bir vaziyette bulundular. İnşallah iki senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayat-ı ebediyenin, ebedi hayatın saadetine, mutluluğuna medar oldu. Ben onların sıhhati için, sağlığı için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum. Dünya itibarıyla beddua olmuş. İnşallah o duam sıhhat-ı uhreviye için, ahirete ait sıhhat için kabul olunmuştur. İşte bu iki zat benim itikadımca, benim inancıma göre on senelik bir takva ile elde edilecek bir kazanç kadar bir kar buldular. Eğer ikisi bir kısım gençler gibi sıhhat ve gençliğine, sağlık ve gençliğine güvenip gaflet ve sefahete, gaflete ve günahlara ve ahlaksızlığa atılsaydılar, ölüm de onları tarassud edip, gözleyip tam günahlarının pislikleri içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrepler ve yılanlar yuvası yapacaklardı. Madem hastalıkların böyle menfaati var, böyle faydası var, ondan şekva değil, şikayet değil, tevekkül, sabır ile belki şükredip rahmet-i ilahiyeye, ilahi rahmete itimat etmektir, güvenmektir. On dördüncü deva. Ey gözüne perde gelen hasta! Eğer ehli imanın, imanlı kimselerin gözüne gelen perdenin altında nasıl bir nur ve manevi bir göz olduğunu bilsen, yüz bin şükür Rabbi Rahim'ime dersin. Sonsuz merhamet sahibi Rabbime yüz bin şükür olsun dersin. Bu merhemi izah için bir hadise söyleyeceğim. Şöyle ki, bana sekiz sene kemali sadakatle, tam bir sadakatle, hiç gücendirmeden hizmet eden Barlalı Süleyman'ın halasının bir vakit gözü kapandı. O saliha kadın bana karşı haddimden yüz derece fazla hüsnü zannederek, gözümün açılması için dua et diyerek cami kapısında beni yakaladı. Ben de o mübarek ve meczube, cezbeli kadının salahatini, salihliğini duama şefaatçi yapıp, Ya Rabbi onun salahati, salihliği hürmetine onun gözünü aç diye yalvardım. İkinci gün Burdurlu bir göz hekimi geldi, gözünü açtı. Kırk gün sonra yine gözü kapandı. Ben çok müteessir oldum. Çok üzüldüm, çok dua ettim. İnşallah o dua ahireti için kabul olmuştur. Yoksa benim o duam onun hakkında gayet yanlış bir beddua olurdu. Çünkü eceli kırk gün kalmıştı. Kırk gün sonra Allah rahmet etsin vefat eyledi. İşte o merhume kırk gün Barla'nın hazinane, hüzün verici bağlarına rikkatli, merhametli ihtiyarlık gözüyle bakmasına bedel, kabrinde cennet bağlarını kırk bin günlerde seyredeceğini kazandı. Çünkü imanı kuvvetli, salahati, salihliği şiddetliydi. Evet, bir mümin gözüne perde çekilse ve gözü kapalı kabre girse, derecesine göre ehli kuburdan çok ziyade, kabirdekilerden çok fazla o alemi nuru, o nur alemini temaşa edebilir. Bu dünyada nasıl çok şeyleri biz görüyoruz, kör olan müminler görmüyorlar. Kabirde o körler imanla gitmişse o derece ehli kuburdan ziyade.
Kabirdeki sair kimselerden ziyade görür. En uzak gösteren dürbünlerle bakar nev'inde, kabrinde, derecesine göre cennet bağlarını sinema gibi görüp temaşa ederler. İşte böyle gayet nurlu ve toprak altındayken göklerin üstündeki cenneti görecek ve seyredecek bir gözü bu gözündeki perde altında şükürle, sabırla bulabilirsin. İşte o perdeyi senin gözünden kaldıracak, o gözle seni baktıracak göz hekimi Kur'an-ı Hakîm'dir. Hikmetli Kur'an'dır. on beşinci deva. Ey ahu enîneden, ahlayıp inleyen hasta, hastalığın suretine bakıp ah eyleme, manasına bak, oh de. Eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı, Halik-i Rahim, sonsuz merhamet sahibi yaratıcı olan Allah, en sevdiği ibadına, en sevdiği kullarına hastalıkları vermezdi. Halbuki hadisi sahihte, sahih hadiste vardır ki, eşeddun nâsi belâen el-enbiyâ'u thumme levliyâ'u elemselu felemsel ev kemâ kâl, yani en ziyade musibet ve meşakkate giriftar olanlar, uğrayanlar, insanların en iyisi, en kamilleridirler, en mükemmelleridirler. Başta Hazreti Eyyub aleyhisselam, enbiyalar, peygamberler, sonra evliyalar ve sonra ehli salahat, sonra salih kullar çektikleri hastalıklara birer ibadeti halisa, birer halis ibadet, birer hediye-i rahmaniye, birer rahmani hediye nazarıyla bakmışlar, sabır içinde şükretmişler. Halik-i Rahim'in, sonsuz merhamet sahibi yaratıcı olan Allah'ın rahmetinden, rahmetinden gelen bir ameliyatı cerrahiye, cerrahi bir ameliyat nevinden görmüşler. Sen ey ahu fizareden, ahlayıp ağlayan hasta, bu nurani kafileye iltihak etmek istersen, katılmak istersen sabır içinde şükret. Yoksa şekva etsen, şikayet etsen, onlar seni kafilelerine almayacaklar. Ehli gafletin, gafletteki kimselerin çukurlarına düşersin. Karanlıklı bir yolda gideceksin. Evet, hastalıkların bir kısmı var ki, eğer ölümle neticelense, manevi şehit hükmünde, şehadet gibi bir velayet, şehitlik gibi bir evliyalık derecesine sebebiyet verir. Ez cümle, mesela çocuk doğurmaktan gelen hastalıklar, haşiye, dipnot, bu hastalığın manevi şehadeti, manevi şehitliği kazandırması lohusa zamanı olan kırk güne kadardır. Ve karın sancısıyla gark ve hark, boğulma ve yanma ve taun ile ve veba ile vefat eden şehid-i manevi olduğu gibi, manevi şehit olduğu gibi çok mübarek hastalıklar var ki velayet derecesini, velilik, evliyalık derecesini ölümle kazandırır. Hem hastalık dünya aşkını ve alakasını hafifleştirdiğinden vefatine dünyadan ehli dünya için, dünyayı sevip bağlanan kimseler için gayet elim ve acı olan müfarakati, ayrılığı tahfif eder, hafifletir, bazen de sevdirir. Yine burada kalalım, bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.